Özdur Teknik'ten herkese merhabalar. Türkiye'nin 81 ilindeki tamirci ve teknik servislerin dikkatine. Özdur yedek parça olarak Bosch, Siemens, Profilo markalarının çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi elektronik kart grupları cihaz üzerinde test edilerek ve kablo tesisatı grup olarak sökülmektedir. Müşterilerinize gönül rahatlığıyla güvenerek hizmet verebilirsiniz. Sadece beyaz eşya teknik servis ve mesleki yeterlilik belgesi olan esnaflarımıza satışımız bulunmaktadır. Elektronik parça ve kart satışlarımızda bireysel satışımız yoktur. Aynı zamanda bireysel müşterilerimize bulaşık makinesi sepetleri, çamaşır makinesi kapakları satışlarımız bulunmaktadır. Yurt içi kargo ile Türkiye'nin 81 iline alıcı ödemeli olarak %30 indirimli kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Siparişinizi verdikten sonra kargo hazırlığı esnasında gönderilen yedek parçanın detaylı resimleri ve videolarını siz değerli müşterilerimize göndermekteyiz. Kargolarınızı sizlerin de takip etmesi açısından aynı gün içinde takip numaralarınızı sizlerle paylaşıyoruz. Böylelikle müşteri mağduriyetinin önüne geçmiş oluyoruz. WhatsApp üzerinden kendinizi tanıtarak istediğiniz parçanın resimlerini bize 0553 955 66 36'dan gönderebilirsiniz. Adresimiz Gültepe Mahallesi, Dernek Caddesi, No 15, Kağıthane, İstanbul. Özdur Teknik olarak keyifli alışverişler diler, sağlıklı günler dileriz. Merhabalar. Türkiye'nin 81